Tüm depremlerde, tüm afetlerde kaybettiğimiz tüm canlarımıza, onların aziz hatıraları önünde El Fatiha.
Ahirete göçmüş olan tüm geçmişlerimizin ruhları için, 6 Şubat'ta aramızdan ayrılmış olan tüm kardeşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Son dönemin dünyadaki en büyük yıkımını Türkiye yaşadı. Çok büyük yıkım yaşadık. Adeta kainatın koptuğu gün gibiydi. Acıları hep beraber sarmaya çalışıyoruz. Hep beraber mücadele etmeye çalışıyoruz. Ben tüm kaybettiğimiz canları bir kez daha rahmetle anıyorum. Geride kalanlara sabır diliyorum. Umarım bir daha böyle bir felaketi yaşamayız. Bundan sonra tedbir alması için uğraşacağız, takip edeceğiz. Hem Türkiye bütünüyle deprem bölgesi.
Bugün burada 20'ye yakın ilçe belediye başkanımızla birlikte depremin ikinci yıl dönümünde halkımıza, burada depremi yaşayan herkese tekrar geçmiş olsun demek, kaybettikleri vatandaşlarımız, yakınları için başsağlığı dilemek, üzüntülerini paylaşmak ama aynı zamanda dayanışma duygularımızı da ifade etmek için buradayız. İzmir, Türkiye'nin her tarafından insanın yaşadığı bir şehir. Dolayısıyla İzmir'de yaşayan pek çok yurttaşımızın buralarla bağları var. Ama İzmir gibi şehirlerin aynı zamanda Türkiye'de ihtiyaç olan her noktada varlığını göstermesi lazım.